Hani bu böyle baktığınızda çocukluğumuzda hala var mı bilmiyorum. Yani çocuklara da öğretiliyor mu? Bu arada tabii şunu tespit etmek lazım. Ee, bazen bizim çocuk da böyle din dersi vesairesi, yani hocaları dinliyorsa kızmasın. Hani bazen bana soruyu anlamak için soruyor. Doğru cevabı işaretleyeyim diye değil. Hani şöyle midir, böyle midir? Bakıyorum bayağı böyle resimlerle, şunlarla, bunlarla böyle güzel din kitaplarında, din derslerinde programlar yapılıyor. Ama tabii bunların içerisinde tuhaf, abuk sabuk şeyler de oluyor mu? Oluyor. Yani din denildiğinde vesaire denildiğinde bazen böyle bir şeyi alelacele yaptıkları da oluyor. Mesela geçenlerde bir soru okudum. Ee, soruda evet, yani çocuklara bir şey anlatmak için yapılıyor tabii. Bu kadar ince eleyip sık dokuyamayız. Canım artık sen de hocasın. Hani hata mı o falan denmesin ama söyleyeyim. Çok da içimizde kalmasın. Biraz böyle iş dışarı çıksın, bir temizlensin. Mesela şey diyor işte, bir adam geldi, elinde bir meyve şeyi var, tabağı vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Bu benim rızkım mıdır dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani adam belki de hile yapıyor. Yiyebilirsen rızkındır. Yiyemezsen rızkın değildir diyerek cevap verdi. Ne kadar akıllıca. Aşağıdaki şıklar. Soru şöyle. Burada Hazreti Peygamber'in hangi özelliğini görürüz? Bir, vahiy gelişini görürüz. İki, emanet sıfatını görürüz. Üç, feraset sıfatını görürüz. Aklı yani, fetanet sıfatını. Feraset ve fetanet sıfatını görürüz. İşte dört, tebliğ sıfatını görürüz. Doğru cevap ne? Vahiy gelmedi. Emanet falan mevzu bahis değil. Şimdi bu, bu tuhaf bir soru. İnsan orada oradaki insana rızkı anlatmakla alakalı bir bilgi verdiğinde tebliğ etmiş olmuyor mu? Oluyor. Akıllı bak, görüyor musun? Vahiysiz de iş görüyor diyebilir misin? O an yanında mıydın sen? Allah Teala'dan ona vahiy gelip gelmediğini biliyor musun? Hayır. Sadece aklıyla iş gördüğünü nereden biliyorsun? Şu anda beni seyrederken bile kulağıma yönetmen bir şey söylüyor mu söylemiyor mu? Bilebiliyor musun? Yok. Bak bu kadar da acizsin. Peygamber Efendimiz'e geldiğinde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle konuşulduğunda şöyle yapmıştı. Zaten Medine'deydi. Oradan bunu böyle yaptı. Çok akıllıydı. Abi bak, insan annesi babası hakkında konuşurken bile birazcık edep gösterir. Değil mi? Bu böyledir yani. Patronun hakkında konuşurken bile böyle bir karar aldı, bilemiyoruz tabii nereden aldı.
İş böyle dine, diyanete, Hazreti Peygamber'e gelince hele bir de bir şeyler okuduysa öyle yapıyordu zaten, böyle yapıyordu. İşte bak aklına işer oradan. Ya çocuğa de ki, yani burada Efendimizin şeyde işaret vardır diyebilir miyiz? Neye, nasıl anlayabiliriz şekilde biraz daha en azından köşeli yapma. Yarın bir gün o çocuk yetiştiğinde Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi vahiysiz bilmem nesiz arada bir şey yapan, sadece vahiy geldiğinde peygamber modunda, diğer zamanlarda peygamber olmamış gibi gösterme. Yapma bunu. Bak demin programın başında da söyledim. Bu sana neyi kazandırır? Bu anlatım sana bir güzel bir anlayış kazandırır. Peki bu ne kazandırır? Hiçbir şey. Kibrittir bu bilgi. Bu yavrulamaz. Bir marifet doğurmaz. Yani insan aldı. Arkadaşlar bakın şimdi Cibril hadisine geçeceğim. Konuya da nereden geldiğimi hemen hatırlıyorum. Oraya bağlayacağım. Bakın bir şey söyleyeyim. Din, dini bilgi dediğimiz, ilim dediğimiz şeyde öyle bir bereket vardır ki, bu nasıl hani senin çocuğun var, annen var, baban var, hayatın var. Canlıdır bu. Devamlı olarak bir güzelliğini keşfedersin. Onunla bağın hep devam eder. Dini ilim dediğin şeyde de hep içeriden içeriden bu kaynar kaynar. Yani bir şey öğrendin, Allah var, tamam Allah biliyorsun. Ramazan değil. Onun üzerinde düşündükçe bir güzellik çıkar. Düşündükçe bir güzellik çıkar. Dini ilim odur. Ya sen organizma olarak yaşıyor musun? Evet. Bir gelişim sağlıyor musun? Evet. Ruhunda var mı? Tabii ki. Come on. Yani bak hareket ediyorum. Evet. Bu ruhun neyle besleniyor? Dinden, Allah'tan, yediğinden, içtiğinden değil. İstediğin kadar ye diye geldiğinde hamburger midende kalıyor. Onunla beslenmiyor bu ruh. Bu ruhun beslendiği bir şey. Müzik diyorsun. O zurnanın son deliği. Manayla besleniyor ruh. O zaman benim aldığım mana bitmemeli. Mananın tabiatında daimi bir güzellik, daimi bir yükseliş var. Ruhumda da öyle. Ruhum içerinde durmuyor ki. Dini ilim. Elhamdülillah. Elhamdülillah dediğinde öyle bir ilim verir ki sana. Elhamdülillah'ı bir ömür doksan sene düşün. Vallahi bir şey bulursun. Billahi bir şey bulursun ya. Hala ben Deniz Fatiha tefsirini okuyorum. Bitiremedim. Söylenilenleri duyup bitiremedim. Düşündüklerimi konuşmuyorum. Anladıklarımı konuşmuyorum. Ah bak işte o dindir. O mana sonsuzdur.
Niye peygamberi bu mukaddesatı anlatırken, neyse, yok canım bir şey yok yani, devam ediyoruz. Şimdi şöyle dedik, konu şuradan açıldı. Çocukluğumuzda falan soruyorlardı dedik, oradan din derslerine geçtik. İşte imanın şartı nedir? İslam'ın şartı nedir? Müslüman mısın? Ben bunların soru, soruları vardı. Bir kere de bunu işledik hani geçmiş programlarda. Şimdi bu bizim bildiğimiz imanın şartı altıdır. İslam'ın şartı beştir diyoruz ya. E belki bu yeni nesil arkadaşlar bilmeyebilir. Çünkü onlar bir şekilde telef oldu gittiler. Eskiden bu on beş yirmi sene evvel böyle bangır bangır televizyonlara çıkan, konuşan tipler vardı. Nereden çıkartıyorsunuz İslam'ın altı şartı olduğunu, beş şartı olduğunu, imanın şartı? E biz şimdi yoktur. Aç bakalım Kur'an'ı. Senin aklın var ya. Çalıştır aklını. Oku Kur'an'ı. Kaç şart var orada? Altı diyor mu? Vallahi demiyorum hocam. Ya ay ne aydınsınız. Hocam ne kadar aydınsınız. Bize kimse böyle anlatmıyor İslam'ı diye bir de karşısında <laughs> yerlere yatan tipler oluyordu. <laughs> Her Ramazan, şimdi Allah Teala <laughs> laf aramızda, hani kimse duymuyor. <laughs> Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor Ramazan'da şeytanları bağlar diye. Bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda klasikti bu. Ramazan'da şeytanlar bağlanır. Şeytanca konuşan insanlar bir anda ortaya çıkardı. Ve inan bak çok acayip, Ramazan'dan sonra da giderdi bunlara. Bir zehir zıkkım etme huyu vardı Ramazan'da. Bir oruçta alay etmeler, bir Müslümanca hareketle alay etmeler. Siz Kur'an'ı bilmiyorsunuz, Kur'an'a bakın demeler. Kur'an'a bakın derken de benim tefsirimden bakın diye konuşmalar. Kur'an kendisine inmiş gibi ahkam kesmeler. Gerçi şu anda hala var da bizim insanımız zaten böyle artık ya bakıyor bunlardan iyice imandan çıktı ya da imanlı olanlar artık zıvanadan çıktı, bunları seyretmiyor. Fakat nereden geliyor bu? Bak bilen insan, bende kalın, uzatmayacağım. Önemli. Anlattığım şeyler önemli. Çocukken bize bunlar sorulurdu. Çocukken sorulurdu ama programın, sohbetin başında da söyledim. Bu basma kalıp hani şey yapıyoruz ya, biz böyle duyduk. Dedikten sonra bizde bir kompleks oluşuyor. Zaman ilerliyor. Herkes bir şey öğreniyor. Sen de bunu çocukken falan öğrenmişsin. İmanın şartı kaç? Karşına o hoca da geliyor. Yani böyle bir yandan böyle bilgisayarına bakıp tık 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 tık. Kaçtı evladım imanın şartı? Aferin not ediyorum gibi bir tip görmediğin için onu böyle cami köşesinde bir yerde hani böyle zannediyorsun ki uzakta bir adam gibi gördüğün için sana birisi kalkıp da nereden biliyorsun imanın şartı altı? A, şey ben ailemden gak guk bık. Yok abi yok. Hiç kompleks yapmana, aşağılık duygusu hissetmene gerek yok. Sana soran adam bilmiyor.
İmanın şartı kaçmış? İmanın şartı dediğimiz şey nasıl ortaya konulmuş? Allah razı olsun bizim kitaplarımızda İslam'ın şartı diye anlatılan şeyler nereden kaynaklanıyormuş? Birazdan bunu öğreneceksin. Ama bir türlü söyleyemediğim sözü söyleyeyim. Çocuklara eğitim veriliyor mu hala? Okullarda güzel din eğitimi efendim kitaplarını görüyorum. Renkli, bilmem neli falan böyle güzel sorulu, Türkçesi gelişmiş uzun metinli. Hatta bir de yapanlardan Allah razı olsun. Allah onlardan binlerce kere razı olsun. Şu Sübyan Mektebi denilen, yani çocuğun yuva çağındayken abdesti, tahareti, karşıdaki insanın emanetini, arkadaşını eziyet etmemeyi, doğaya duyarlı olmayı, hayvan sevmeyi, Allah sevmeyi, insan sevmeyi öğreten o kurumları kimler açtı, kimler destekliyorsa Allah onlardan ebediyen razı olsun. Ebediyen. Ah çocuklarımızı aydın yetiştirelim. Çağ atlasınlar. Mars'a gidiyor insanlar. Bizim çocuğa evet ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Yani Bill Gates'in, Elon Musk'ın doktrinini mi öğreteceksin? Kimya öğrettiğinde çocuk daha mı ahlaklı olacak? Bizim çocuk çok terbiyesizdi. Arkadaşlarına şey yapardı. Fizik okudu, düzeldi. Böyle bir çocuk var mı? Böyle bir insan var mı? Hiç harama helale dikkat etmezdi. Doğaya, tabiata dikkat etmezdi. Hak gasp ederdi. Namussuzun tekiydi. Kimya okudu, mühendis oldu, düzeldi diyen var mı? O sahaları küçümsemiyoruz. Arkadaş, din, dil, tarih. Bu benim sözüm değil. Din, dil, tarih. İnsanın şahsiyetini bunlar şekillendirir. Tarih şuuru. Benle başlamadı bu iş ya. Benden önce de vardı. Ne vardı? Benden sonra ne olacak? Bir de bu tarihte benim tarihim var. Ben bundan evvel neredeydim? Şuuru insanı insan yapar. Tarih. Dil, dil. Konuşurken, hitap ederken karşındaki insanı tartar, nasıl konuşacağını bilir, mekanı seçer. Bu duygularımı ben nasıl ifade edebilirim? Hani yemek yediğinde hayvan gibi acım demezsin mesela. Ya varsa bir yemek yiyelim be arkadaşım, beraber yiyelim dersin mesela. Bak, duygularını ifade edebilmek için bir imbikten geçirir seni dil. Lisan, insan. Uslubu lisan aynıyla insan. O yüzden dilin bozulduysa, tarihin bozulduysa geriye bir tek din kalıyor. Bence o da gitmiştir ya.
Din insanı terbiye eder. O sebepten Sübyan Mektebi'nde çocuğum Fransızca şey yapıyor. Hatta bir de İtalyan birisi gelmiş. Parça parça bu hafta İtalyanca yirmi kelime öğrendi. Çocuğum habire aydınlanıyor. <laughs> Allah'ım diye seviniyorsun ya. Ya ben şunu soruyorum kardeşim, dili öğrenir. Dini ne zaman öğrenecek? İçindeki güzelliği ne zaman keşfedecek? Sonra bir insanın bunları öğrenmesi geri kafalılık değil ki. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Dini açıdan bunun cevabı, hiç böyle başkasının şu dedi bu dedi onu ben bilmem. Bilin diye söylüyorum. Bilim aynı zamanda bu. Bilin diye söylüyorum. Bir insan Allah peygamber öğretilmesini, doğru şekilde öğretilmesini şu zamanda yaşadığı halde bu zamanın gerisinde kalmak, örümcek kafalı olmak, ortaçağ zihniyeti vesaire gibi bu sahayla istihza edecek noktada bunu bile bile yapıyorsa, dini, Kur'ani ifadeyle söylüyorum, Allah'ın ayetleriyle istihza eden, dinin öğrenmesiyle istihza ettiği için Kur'an'a göre, bana göre değil, kafirdir. Ben tercih etmiyorum diyebilirsin. Kafir olabilirsin, din dışı olabilirsin. Ama bunu, yani bir insan diyebilir mi ki temizliği kabul etmiyorum. Başkasının hakkı olduğunu kabul etmiyorum denildiğinde bu dünya kanunlarında bile bu adama ne denir? Terörist denir, eşkıya denir. Değil mi? Allah Teala buyuruyor ki senin kanunlarını tanımadığında bu adama eşkıya diyorsun da benim hukukumu tanımadığında ben buna kafir dediğimde niye bozulasın?